Sürekli şişkinlik ve gaz sorunu yaşamaya başladım. Artık bu sorunum beni toplum içerisinde utandıracak seviyeye geldi. Arkadaşlarımla sohbet ederken, iş yerinde konuşurken burp deyip midem ağzıma geliyor ve istem dışı geğiriyordum. Affedersiniz diyerek sözüme devam ediyordum. Bu çok sık olmaya başladı ve artık canımı sıkıyordu. Bir arkadaşım sohbet esnasında şişkinlik ve gaz sorununun kalın bağırsağımda biriken toksin maddelerinden kaynaklı olabileceğini söyleyerek lavman yapmamı tavsiye etti. Araştırma yaparken lavman yapmanın ne kadar zahmetli olduğunu öğrendim ve daha doğal bir yöntem araştırmaya başladım. Araştırmam sırasında Ematox'la tanıştım ve Ematox başlangıç kürünü hemen temin ederek kullanmaya başladım. Ematox başlangıç kürünün tamamını bir kerede içiyorsunuz ve birkaç saat içerisinde tuvalete gitme ihtiyacınız oluyor. Birkaç kez tuvalete gittikten sonra bağırsaklarımın tamamen boşaldığını hissettim ve inanılmaz rahatladım. Şişkinliğim bir anda bitti. Yaklaşık 6 haftadır Ematox'un devam kürünü kullanıyorum ve 11 kilo verdim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ematox'a çok teşekkürler.